Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olan sevgili dostlar, yirmi altı Ağustos haftası bizim için geçiş haftası diyebiliriz. Evet, müjde ve Merkür Retrosu bitiyor. Venüs güzel bir sevdiği burca, e, terazi burcuna geçiyor. Oğlakları çok yakından ilgilendiriyor bunlar çünkü e, özellikle tabii öncü burca geçen Venüs, Oğlak burçlarının kariyerle, parayla e, özellikle ilgili alanlarından geçecek. Bu size burada ne yapacak? Güç verecek. Kazançlarınızı arttıracak. Daha somut sonuçlar görmeye başlarsınız. Ama bu haftanın yirmi sekiz yirmi dokuzu dikkat çekici. Şimdi özellikle e, Venüs'ün ve Merkür'ün burç değiştirdiği günler olduğu için her burca söylüyorum. Siz de dikkat edin. Şimdi Merkür Retrosu finansla ilgili konuları belki biraz geciktirdi, zorladı. Ee, özellikle resmi yerlerde, e, kurumlarda mesela devletle ilgili işlerinizde belki biraz böyle e, beklemek zorunda kaldınız ya da bir şeylerle uğraşmak zorunda kaldınız. Orası artık Cuma günden itibaren daha rahat hareket edecek. O yüzden çok önemli işleriniz için e, lütfen Cuma gününü kullanın ki o alanlar bankalar olur, para olur, ortak paylaşılan ya da paylaşılması gereken konular için bugünler daha e, rahat ilerleyecek. Şimdi bu hafta pazartesi, salı günü e, oğlaklar için iş, sağlık, e, mesleki konular olabilir. Günlük hayatları çok hızlı. Oğlak burçlarının e, belki sağlıkla ilgili gündemleriniz, e, yurt dışı ile ilgili işte ticari iş yapıyorsunuzdur. E, çalışma arkadaşlarınızla ilgili olabilir. Buralar güçlü, hani parasal manada söylediğimde e, güçlü etkiler almış olabilir. Hemen haftanın üçüncü günü e, Ay Yengeç Burcu'na geçmiş olacak bu arada. Cuma gününe kadar, çarşamba ve cuma arasında, cuma akşam saatlerine kadar ilişkileriniz gündeminizde olacak. E, sosyal, daha sosyal olacaksınız aslında. Çünkü artık Venüs de e, kariyer evinizde terazi burcuna geçmiş olacak. Şimdi ortaklı işleri olanlar, eşiyle veya sevgilisiyle veya işte hayat arkadaşıyla ilgili gündemler, bazılarının belki de eşlerinin hayatlarında işleriyle ilgili önemli gelişmeler olabilir. Ama tekrar hatırlatmak istiyorum. Bunlar yurt dışı ile ilgili olabilir. Bu arada sürprizler de olacak. Bakın Oğlak burçları için bilhassa salı günü çok sürpriz gelişmeler gelebilir. Ani çocuğuyla ilgili, kendi işiyle ilgili, eğitimiyle ilgili, yatırımlarıyla ilgili e, böyle sürprizler olabilir. Aşk e, hayatı olanlar için böyle ani seyahatler çıkabilir gibi gibi durumlar var ama lütfen dikkat edin. Çünkü e, çarşamba günü o Merkür'ün esi, Neptün'le Venüs'ün karşıtlığı e, biraz sizi yanıltabilir. E, tekrar durmak zorunda kalabilirsiniz. O yüzden cuma gününü bekleyin diye tavsiye edeceğim efendim. Ve hafta sonunda zaten cuma günü itibariyle Ee, Venüs terazide, Ay Aslan'a geçmiş olacak. Pazar günü yani bir Eylül'e kadar finansla ilgili gündemleriniz olacak. Ve birçok oğlan e, özel işleri, hukuki sü- e, süreçleri e, olabilir. Bunlar da yaklaşıyor aslında, öyle bir süreçleri olacak. Yurt dışı ile ilgili konular e, veya uzak akademik konularda gündeminizde olacak ama dikkat etmeniz gereken günleri söyledim. Valla bazıları aniden para da kazanabilir. Onu da eklemek istiyorum. Hoşça kalın.